Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün herkese 6 dolar bakimiz var. Yanımda Can var. Can hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bakiye arkadaşlar çeşitli ödeme. Şimdi Daily Free'den de günlük kasanızda için açıyorsunuz böyle. Bir sen çıktı.
Ne
Sonrasında günlük çekiliş var. Bak. Join Free EE diyor. Join Free EE diyorsun. Katılıyorsun. Bu ne lan?
Adam iki kere katılmış, ne iş?
Yani harbi lan böyle. <laughs> Neyse katılabiliyorsunuz bedava. Şimdi Outmount Strike 23 diye bir şey gelmiş. Hangisini alalım? Vo7'li.
155'likten bir tane gömçürüyorum bence.
Şimdi bak, bu var, bu var, bu var, bu var. Biz buna 155 veriyoruz.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Aldık hadi amına. Acaba bu kasaların tek tek alsak da böyle mi fiyat? 155'i aldık, bakalım gar edebiliyor muyuz arkadaşlar? Bastım. Bir şey atmadı.
Ah lan.
1 dolar geldi bu arada, onu hesaplayalım. Lan zaten yeşil Deagle'ı vurursak bunda bunun ne farkı var?
İsimler farklı.
22.
Hepsini satmadın ki. Hepsini bakarak şimdi.
Oy.
Benim AK ya. Benim AK var ya.
Oğlum 7 dolarlık kasadan 5 bok gibi. Olay yani.
Dragon Lore vermesi yok mu? Lore kasası nasıl?
Oy oy bunun oç. Stat falan bunun pahalı ya. 40 dolar kasa 13 dolar verme. Ya hep bu o 7 cenabet diyor. Anlamıyorlar.
Siktir git ya.
Al 35 55 ya işte. Ben 6 civarı bir şey yok. Yasa Better Botla rekorum. Bu bir can bu. Can. <laughs>
Hadi bakayım ben kazanacağım, izle.
Bu gul. Tamam mı? Sefiş. Gel, bak bu da. Yakınız.
Bıç. Ananı.
Hadi oğlum bir 10 dolarlık bir şey atsa şu atsa.
Hadi. Ağzı. Bak herkeste bir bug vardır. Sadece bazı izleyen gay var bak aramızda. Ben Discord'da benimle kasa açan bile
Bir git dalayarak.
Bak bot ekliyorsun. MRS Root Glowski. Neyse ki Glowski.
Gelmedi. Veee, ananı sikeyim.
Bak. Come on come on şey kumpampa diyorsun.
<laughs>
Abi bunu tam aldı. Dermişim bak ne battığımızı sandınız
8 deyince niye durdun?
değil mi? Batmıyor. Can da inandı aslında ama
En düşük alan mı? En düşük alan mı kazanıyor?
bak bir daha oluştur 100 dolar ver. Neyse kapatalım. Rose'ye buradan selam. Evet bizimki bağlı. Ya bunlar tactical ya. Bağlı. Evet. Aldık bak mesela bu kasa battle'ını aldık arkadaşlar. Çok kolay katlama taktik. Görün. Kaç 200 ver dedik, 325 yani 125'lik bir karımız oldu, gördünüz mü? Bir daha oluştur. Ama bu sefer atmayı şöyle oluşturalım hatta. Bastım. Hamil. Hamil. Hadi.
Doktor mu? Doktor mu?
Doktor Vada. Vada şeyi biliyor musun? Yani banka Vada diyordum.
Yapar hadi.
Hadi şuradan at. Bizimkisi daha iyi. ROYİMANONİ. Hadi haydi hay hay. Adamınki daha iyi bro. Tabii şaka yaptım Can, inanıyor musun? Oğlum Battle Street'i nasıl bundan? Aldık zaten. Esitti o ama aldık bro. 312 kaç verdiydik? 250 verdiydik.
Evet.
60 dolar yine kârdayız. 26 dolar karımız var. Çıkabiliriz isterseniz. Dolarlık bir daha kuruyor. 25 26'lık kasa yok. Bak bunu koyduk diye bu kasa savaşını kaybettik bu arada. Easy.
ERS Rutkowski.
Ne?
ERS ne demek acaba?
Misters.
ERS.
Misters. Ya Galil bu Guardian'a nasıl pahalı olabiliyor?
Aldık yine bak. Son kasa. Easy. Ben de şaşırıyorum. Bu Halil nasıl bu kadar pahalı olabiliyor? <laughs> Dörtlü botluya gireceğiz ya. Şu an battık bu arada. Alana. Fay attı bu herhalde o
Vay vuruldur.
<laughs> Daha iyi ağzını.
Yarrağı yediniz amına koyayım.
Bok yedik.
Bıç vermezse hiçbir şey olmaz.
Bir eldiven bıçağı AWP MAWP. Aa, bu aldı. Oha. Bu M4 niye bu kadar para ediyor ya?
Ananı sikim o.
Ananı avradını.
Oha. Bu nasıl fight amına koyayım?
Bak, 700 dolar aldı. Dörtlü girmeyeceğiz aga. Dörtlü bok ediyor. 50'lik all-in yaparsak yine batacağız. Ama ben basacağım tabi. Doldur info içek diyor Can. <laughs> Nasıl lan?
40 kilo. Ya onu bırak.
30 ekleyeceğim değil mi?
Hı hı. 450. Şu Deagle'ı ekle mesela.
Buradan yeşil vurursak Mamma mia. Evet. Haydi all in yaptık. O dedi cenabet mi değil mi? Onu göreceğiz.
Sen ne alaka amına?
Aldık. Roy'um var. Bunlar mesela çok pahalı. Neden bilmiyorum.
ROYİMANONİ.
O sen bir daha ROYİMANONİ deme. <laughs> Adamınki daha iyi.
ROYİMANONİ.
Bro battık. Bir fark yok. Hadi hadi biz de. Bizimki daha iyi.
ROYİMANONİ, ROYİMANONİ.
31. İnanamıyorum ROYİMANONİ. Oğlum 2 dolar fark var hadi.
Roy Manani.
Ağzına sıçayım.
Yarrağı
Toparlarız biz, toparlarız.
ROYİMANONİ, ROYİMANONİ. Oğlum,
ROYİMANONİ, ROYİMANONİ. <laughs> Gelmezse de yapacak bir şey.
Yarrağı yedin Enes, ne diyorsun? Hadi bir bıçak vurdun mu yarrağı yedin.
Vurduk oğlum.
Ha.
ROYİMANONİ! İnanamıyorum. Anın. Aa, aldık bu.
İki tanesi. <laughs>
ROYİMANONİ. Kodumuz JHNS. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.